Yani çünkü şöyle söyleyeyim kanka.
Aklımda o vardı işte.
Hani geldiğin bir hafta umut verdin ya. Eğer gelmezsen yurda falan gider PC'yi komple kaparsan yalnız kalacağımı anladığım an intihara koyarım sana da.
Hmm.
Sabahın birinde kanka telefon aradı. Merhaba, ben Yusuf'un annesi Yiğit arkadaşı olarak sana da haber verelim dedik.
Ananı.
Böyle intiharı verdi.
Vasiyet mi bıraktın arkanda Yiğit'e haber verin diye.
Ya bunlar niye double peek atıyor?
Abi bu pik ne?
Bir de şunlara double peek falan atıyorlar ya kanka adam.
Ya. Ben böyle ülkenin tüm anasını avradını sikeyim. Orospu çocuğunayım.
Beyler. Base'den bir şey geliyor. Kanka bizim şurada. Aha aferin lan. Aferin lan. Oğlum bugünleri de mi görecektik lan?
Oğlum benim Q'larım iyidir zaten.
Ne diyorsun?
Aynen.
Susturun bunu.
Aferin.
Bu ne yapıyor burada? Bu ne yapıyor?
Bu ne aferin. Helalsiniz lan oğlum. Çok iyisiniz lan beyler.
Bu ne yapıyor lan burada?
Beyler ne yaparsınız siz?
Helal lan. Adamsın lan. Helal lan.
Sağdan pikliyor, solda şu. Vurdum ES'yi at. Mermi bitti ananı sikeyim. Arkandayım, arkandayım.
Adam mı?
Helal. Asist aldım bir yere.
Bir tane adamı 313 metreden ES attım kanka.
Oo. Hadi gel. Aa, helal lan.
İşte bu.
Bitirsene onu, bitir bitir.
Sen de Neco, Allah bin belanı versin orospu çocuğu.
<laughs> Kanka karşıdaki maymun galiba.
Lan C'ye bas. C'ye bas, C'ye bas.
Bomba geldi.
Vur şu adamı. Senin Allah belanı versin.
<laughs> Kanka çok kötü oynuyorlar. Allah belanı versin, acayip kötü oynuyorlar.
Görüyorsun değil mi? Evet,
Hayatımda
Gördüm gördüm.
bekle.
bir kere şöyle bir şey gelmedi karşıma ya. Lan.
Oha ama. Tower altıydı o. Ama çıkmış olabilir geri.
Açtı mı?
Oo.
Ay ananı sikeyim ya.
Açtı açtı açtı.
Bir vuruş açacaksın ya.
Yo yo, açtı zaten. Evet.
Değil mi?
Evet.
Ya <laughs> dur kanka amına koyayım.
İzle oğlum, izle.
O zaman biriniz B'ye gelsin. Sabahtan beri B'ye.
Hey hey hey. Bak bu şekilde kelimelerimizi dikkatli seçelim Phoenix. Savcı tanıdık var yani. Hakim, avukat.
Avcı tanıdığını da sikeyim. Ne dedi?
Hoppala.
Ne dedi?
İşte şimdi yandın koçum sen.
İki tane vurdum. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Beyler ne oluyor? Yemin ediyoruz lan.
İki tane vurdum. Ne oluyor?
Lan burnum.
Şey mi kanka?
Hadi beyler, oynamayacak mıyız biz bu oyunu? Hı.
Neco anasını sikeyim.
İçeriye gider kanka. Amına kodumun Poyraz'ı. Hı. <laughs>